Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Burası bizim şirketimiz Vetorax. Buraya yeni geçtik. İnşallah burayı daha güzel bir şekilde kullanarak sizlere daha güzel hizmetler vereceğiz. Çok sorular geliyordu. Dedim şu firmaya bir geçeyim de geçtiğim zaman bütün sorularınıza cevap veririm. Sevgili arkadaşlar, en çok ürünleriniz ne işe yarıyor? Ve kullanım şekilleri nasıl gibi sorular soruyorsunuz. Biz tabii piyasada yaklaşık 3 senedir yaptığımız ürünleri deniyoruz. Çok güzel sonuçlar aldık. Sizlerden de çok güzel dönüşler alıyoruz. Ama hala işte nasıl kullanılır, ne işe yarar bunu soran arkadaşlar oluyor. Dedim ki bir tane video çekelim, hepsini halledelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz nane kekik iksiri ile yola çıktık. Bu nane kekik iksiri içerisinde adı üstüne nane yağı ve kekik yağı barındırır ve bunları biz özel olarak gerçekten safıyla yaptık bu işi. Çünkü piyasada gerçekten saf yağlara ulaşmakla ilgili sıkıntılar vardı. İçine vitaminler koyduk, bazı emülgatörler koyduk falan. Güzel bir ürün elde ettik. Bu şu anda jel formunda bir üründür. Şimdi abi ne işe yarıyor? Şimdi yem katkı maddesidir. Vitamin desteği de verir ama arıcılar bunu daha çok varroa için kullanıyor. Arıcılar bunu kullanıyor. Neden? Şimdi biz üzerine yazmıyoruz. Hukuka, kanuna saygılıyız. Üzerine yazarsak suç işlemiş oluruz. Arıcı neden bunu varroa için kullanıyor? Çünkü nane ve kekik yağının akarlar üzerindeki, arı akarlar üzerindeki etkisi, tesiri zaten Tarım Bakanlığı'nın sitesinde de yazıyor. Arıcılar bunu bildiği için bizden bunu varroa için istiyorlar. Biz üzerine yazmadık ama. Peki nasıl kullanmak gerekiyor? Çıtanın üstüne baştan sona sıkarak arkadaşlar. Bir çıta üzerine baştan sona sıkarak kullandığımız zaman oradaki kokuyu, etkisini görüyorlar. Durum bu. Ne kadar zamanda bir kullanmak gerekiyor? Arkadaşlar onu siz bilirsiniz. Yani ben bölgedeki yoğunluğu, yükü bilemem. Ama biz genelde haftada bir kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Kendimizi öyle kullanıyoruz. Bir daha söylüyorum, bunlar ilaç değildir. Yem katkı maddeleridir. Başka ne var arkadaşlar? Başka mesela biz Vetomin isminde bir ürün daha çıkardık. Bu Vetomin nedir arkadaşlar? Şimdi polenin olmadığı, polenin gelmediği, az geldiği veya arının dışarı çıkıp polen getiremediği tarihlerde sizin tabi yavruya da ihtiyacınız var. Yavrunun bakımına da ihtiyaç olduğu için poleni eşdeğer veya polen gibi iş yapabilecek bir ürüne ihtiyacımız vardı. Bunu kendimiz de kullanıyoruz. Şimdi polen varken tabii ki hiçbir şeye ihtiyaç yok ama polen yoksa ne yapacağız? Veya az geliyorsa ne yapacağız? İşte öyle zamanlar içinde güzel bir ürün çıkmış oldu. Şimdi Arının yavru gelişimi için gerekli olacak vitamin, aminoasitler ve mineraller üçünü birden birleştirdik. Nasıl yaptık? Poleni aldık karşımıza. Polene baktık. Polen içerisinde hangi bileşenler var? Onların hepsini hesap ettik. Dedik ki bunun 10 katı şeklinde biz bir konsantre ürün yapalım. Ve vitamini çıkardık. Şimdi bu 10 kat tesirlidir. 10 kat derken yani biz bundan normalde ürüne 50 damla damlatılmasını tavsiye ediyoruz. 50 damlayı niye 50 damla diye, neden 50 damla olarak düşündük? Çünkü 50 damla 2,5 gram yapar. 2,5 gramın 10 katı siz araya yani 25 gram polen vermiş gibi oluyorsunuz. Şu avucunuz zaten 25 gram falan polen alsanız 25 gram polen alırsınız. O kadar araya polen veriyorsunuz ve yavruya yatırıyor. Abi ben 50 gram vermedim de 50 damla vermeyeceğim de 100 damla vereceğim. Ne olur? Çok daha iyi olur. Ben size en az vereceğinizi söylüyorum. Şimdi bize en çok gelen ve beni en çok bunaltan ve anlatmakta çok zorlandığım ve yardımcı olmak istediğim bir konu var. Bu 50 damlayı ne kadar bir şuruba vereceğiz? Şimdi diyor ki 1 litre mi vereceğiz? Bir bardak şuruba mı vereceğiz? Bize niye ölçü vermiyorsunuz? Arkadaşlar ölçü şu. Bir kere de araya vereceğiniz şurup ne kadarsa, bir bardak, yarım litre, 1 litre ne kadarsa onun için arkadaşlar. Çünkü bakın şurup ayrı işler, vitamin ayrı işler. Benim sizden istediğim araya vitamin vermeniz. Sen şurubu ayrı düşünüyorsun, ayrı düşünmelisin. Yani vitamin ayrı işler, şurup ayrı işler. Bir kere ne kadar veriyorsan içine bundan ver. Sonuçta verdiğin miktar aynı. Yani her seferinde araya 1 litre şurup vermek zorunda değilsiniz. Doğru mu? Yani şurup çok vermek zorunda değilsiniz. Bunu bir bardakla da verebilirsiniz, 1 litre. Bu durum bu arkadaşlar. Fazla vermekte de bir şey yok. Şimdi ondan sonra biz kalktık. Ondan sonra biz arkadaşlar üçüncü bir ürün ürettik. Bak işim bundan özel bahsetmek istiyorum. Bu biyokontrol dedik çünkü biyolojik bir ürün. Biyokontrol nedir arkadaşlar? Biyokontrol özellikle arılardan elde edilmiş probiyotik bakterilerin çoğaltılarak tekrar arıya geri verilmesi üzerine dayanan bir ürün. Şimdi arıdan arı sütünden aldık. Bu arıdaki en çok işe yarayacağını düşündüğümüz, bunun bilgisine ulaştığımız bakteriyi arı sütünden çektik ve bir ürün haline getirdik. Ama bu sadece bir tane bakteri barındırmıyor. Bunun yanında dünyada kullanılan 3 tane daha bizim tespit ettiğimiz etkin, bizim seçtiğimiz etkin bakteriler vardı. Bunları da ekledik içerisine arkadaşlar. Biyokontrolü ürettik. Ne kadar bakteri olduğu da yazar arkadaşlar arkasında. Ne kadar bakteri var? 5 çarpı 10 üzeri 10 değerinde bakteri sayısını da yazdık. Yani çok güzel bir değer. Peki ne kadar kullanacak arkadaşlar? Devamlı bunu soruyorlar. 2 gram diyoruz. 2 gram ne kadar yapar? Şu kadar yapar. Bakın burada bir tane kaşık hazırlamıştım bunu anlatabilmek için.
Şimdi bir çay kaşığı 5 gram da alır, 6 gram da alır. 2 gram ne kadardır? Şu 2 gramdır arkadaşlar. Şu, hatta şu 2 gramdır. Bu kadar vereceksiniz. Ben bunu tepeleme yaparsam bu 5 gram da alır, 6 gram da alır. Böyle değil. Şu kadar arkadaşlar. Bu 2 gramdır. İşte bunu 1 litre atıyorsunuz. 1 litre şurubun içerisine verdiğiniz zaman o yapacağı işlemi yapar. O kadar yeterlidir. Peki ne kadar zamanda bir vermeyi tavsiye ediyoruz? 10 gün yeterlidir arkadaşlar. 10 günde bir verseniz yeter. Sen bunu haftada bir versen ne olur? Daha iyi olur. Bu bakteriyi verdiğin zaman zaten arının da biyolojisinde, arının kendinde de bu çoğuluyor arkadaşlar. Peki bu tabii ne işe yarıyor? Şimdi biz hastalıklardan dediğim gibi çok bahsedemiyoruz ama bakterinin kendisinden bahsedebilirim. Yani ürün değil de. Şimdi gelin bir bakterinin etkilerine bakalım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, burada bilgisayarımı açtım, size anlatayım. Şimdi mesela yoğun kullandığımız bakterinin özelliğine baktığımız zaman bakın biz bunu üniversitede de bahsettik. Üniversitede bu etkilerini anlattık. Bu kireç hastalığı arkadaşlar. Kullandığımız bakterinin özelliklerinden bir tanesi. Mesela bu kireç hastalığını laboratuvar ortamında deniyorlar. Bir kabın içerisine alıyorlar ve besliyorlar. Bakın çoğalmış. Şu çoğalamayan da bizim ürünümüzde kullandığımız bakteri de var. Yani bu bakteri kireç hastalığının çoğalmasına da engel oluyor. Elimizde açık kaynaklar da var. Bilimsel kaynaklarımız hep var. Mesela başka bir güzel tarafında örnek vereyim size arkadaşlar. Mesela arının ömrünü uzatıyor bu kullandığımız bakterilerden bir tanesi. Şu şeker şurubu ile beslenen arıların hemolenfindeki vitellogenin seviyesi. Vitellogenin nedir? Arıların yaşam ömrü demek. Yani arıların uzun ömrü aslında vitellogenin seviyesinin çokluğuna ve azlığına bağlı. Şu AK yazan var ya en çok olan arkadaşlar. Bizim kullandığımız bakteri. Bununla beslenen arılarda bakın vitellogenin seviyesi şeker şurubuna 2,5 kat artmış. Bunlar hep açık kaynak arkadaşlar. Bunlar yani istendiği şekilde gösterilebilir. Kaynak belirtilebilir. Bir de hepsini göstermeyeyim. Zamanımız olmaz ama bakın kullandığımız bakterilerle ilgili yapılan bilimsel çalışmalar var. Mesela bir tanesinde <clears throat> diyor ki 8 günlük deneysel enfeksiyondan sonra, yani arılar enfekte edilmiş, Nosema ceranae spor sayısında %90 oranında azalma diyor. Şimdi bizim için Nosema ile savaşabiliyor olmak tabii çok büyük bir artı. Çünkü çok arı kayıpları oluyor. Bir diğer bakteriye baktığımız zaman bakın bunlar hep tabii keserek aldım. Bal üretiminde %17 artma, 8 ay boyunca Nosemasis ve Varroasis insidansının düşük seviyede sürmesi.
Biz bu kendi deneylerimizde de bunu gördük. Varroa seviyesi de devamlı baskılanmış şekilde olduğunu gördük. Ve aynı zamanda da Nosema'nın da baskılandığını bize bakterinin kendiyle ilgili yapılan çalışmaları zaten söylüyor. Yine başka diğer bir bakterinin özelliğine baktığımız zaman biz bunları kullandık. Ürünümüz içerisinde var. Şurası benim için çok önemli arkadaşlar. 4 haftalık takviyeden sonra yumurta veriminde yaklaşık %46, polen veriminde %53 ve bal üretiminde %59 artma diyor. Biz bu bakteriyi de kullandık arkadaşlar ürünümüzde. Bunlar bilimsel kaynaklar, bilimsel çalışmalar. Aslında hepsinin sosyal ortamda ve üniversitelerin çalışmalarında yeri var arkadaşlar. Şimdi biz ülkemize böyle bir değer kattığımız için, sektöre böyle bir kıymet getirdiğimiz için gerçekten mutluyuz. Çok da fazla reklam yapmıyoruz ama sorularınıza da cevap vermek gerekiyordu. Ve bunlar arkadaşlar ilaç değildir, yem katkı maddesidir. Bir daha söylüyorum. Biz üzerlerine herhangi bir şekilde hastalık içindir diye yazmıyoruz. Hastalıklardan fazla konuşmuyoruz. Ama bilimsel kaynakları sadece anlattım. Ürün içerisinde kullandığımız bileşenlerin ve maddelerin hatta yaşayan bakterilerin ne işe yaradığını size anlatıyoruz. Umarım birçok arıcılık içerisinde geçen sorunları düzeltebiliriz. Sorunların üstüne giderek sorunları çözebiliriz. Böyle bir katkımız olduğu için de memnunuz. Umarım sorularınıza cevap verebilmiş oldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere.